Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tavuk Dünyası'ndan kekiklim yapacağız. üç parça tavuk göğsünü iri küpler halinde doğruyorum. Lezzet sırrı marinasyonda gizli olan bu tavukları ben de marine edeceğim. Bunun için bir kaba tavuklarımı koyuyorum. iki diş sarımsak, kekik, pul biber, karabiber, biraz süt koyuyorum ve biraz da soya sosu koyuyorum. Biraz zeytinyağı koyup iyice harmanlıyorum. Baharatların birbirine geçmesini istiyorum. Tavuklarım dolapta marinasyonda beklerken makarnamı hazırlıyorum. dokuz dakika pişirdiğim makarnamı süzüyorum. Kekiklim tavuğumda kullanacağım kaşarı rendeliyorum. Bir kişi için yirmi gram kaşar kullanılıyor. Ben beş kişilik tarif yapıyorum. Bu yüzden yüz gram kaşar peyniri benim için yeterli. Bakın, bir kişilik için bir tutam. Fazla kaçırırsak çok tuzlu olur. Az koyarsak tuzsuz. En doğru tarif böyle. Yüksek ateşe aldığım tavanın içine bir yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Ve marine ettiğim tavuklarımı ekliyorum. Tavuklarım marinasyon sırasında güzelce lezzetlendi ve yumuşadı. O yüzden üç dört dakikada pişecektir. Tavuklarımızı sürekli karıştırıyoruz. Eşit derecede ve lokum gibi pişirmek için sürekli soteliyorum, karıştırıyorum.
Bir kaşık yardımıyla iri olan taneden birini ikiye ayırıyoruz. Pişmiş mi diye bakıyoruz. Tavuklarımız piştikten sonra yüz elli milim krema ekliyorum. Rendelediğim kaşarları ekliyorum. iki tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra, biraz kremayı çektikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Tavuk dünyasında çalışmış biri olarak söylüyorum. Gerçekten kekiklime yakın en iyi tarif bu. Afiyet olsun.